Senin ağzından çıkanı kulağın duymuyor galiba. Sen kendini ne zannediyorsun ya? Daha benim bıyığımı kesecek bir delikanlı anasının karnından doğamadı ya. Ben bıyıklarıma dokundurtturacak bir delikanlı mıyım? Bak ben muhafazakar bir aileden geliyorum. Abiye beni tanımadıysan tanı. Benim öyle bir adet tutuculuğum vardır. Ben Türk malı bir tipim. Benim tipimdeki bir insan bıyıklarınla oynamaz, kesmez, elini bile sürdürtmez. Yaklaşanı da yakarım ona göre.
Ermancığım. <clears throat> Erman. Benim beyim. Ermancığım, e, ben sana e, böyle bir teklifte bulunduktan sonra halen daha hayatta olduğum için öncelikle çok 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 teşekkür koyuyorum. Erman, tamam. Bıyıklarını ellemeyeyim. Hiç kesmeyeyim tamamını.
Ee?
İyi. Buralardan acıcık ama bireşer ikişer milim kısaltalım. Daraltalım. Geniş yani, geniş bütün... Yani bakınca her yerini kaplıyor yani. Geniş, bıyıkların geniş. Daraltalım diyorum, daraltalım.
Ne tarafı geniş benim bıyıklarımın? Neresini daraltacaksın ya?
Erman buradan buralara iniyor, buradan buralar iniyor. Ayran içiyorsun, oralarda kalıyor. Gidiyorsun, pilav yiyorsun, buralarda kalıyor. Pizza yiyorsun, buralarda kal... Lütfen Erman.
Yalan söyleme, ben her hafta makasla düzeltiyorum buralarımı. Yalan söyleme, öyle bir şey yok.
Ay sen görmüyorsun onları Erman, ben görüyorum.
Allah Allah. Karı taktı ya.
Karı dediğim ben miyim?
Kendi kendime konuşuyorum ben.
Hanımından mı bahsediyorsun karı diye?
Kendi kendime. Hanımım bana bir bıyığı kestir demek ne demek ister yani?
Neyse kestiriyor musun ki? Bak kestir demiyorum. Kısaltalım, azıcık daraltalım. Daraltıyor musun, daraltmıyor musun?
Kızım daraltmam ben. Ben bıyığımı elimi dedirttirmem. Yani ben bir ev sattıracağım diye delikanlılığımda da olamam. Kendimi çizdiremem yani. Kusura bakma. Bir ev satacağız diye montici durumuna düşemem yani.
Tamam. O zaman ben seninle konuşmuyorum. Ben yanıma bu desin. Sen bilirsin Erman, ben de evi sattırmıyorum o zaman. Ben de evi sattırmıyorum, sen bilirsin. İyi geceler.
Ama sattırmazsan sattırma. Zaten benim de zevkim kaçtı. Satsan ne olur, satmasan ne. Ben de istemiyorum zaten. Şimdi altından semir getirsen yine yapmam. Kusura bakma, bizim oralarda bir deyim vardır. Bıyıksız erkek kuyruksuz eşeğe benzer. Ona göre.
Uydurma Erman, uydurma.
Ne uyduracağım, gerçeği söylüyorum. Aman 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 iyi gidilermiş, iyi gidiler. Çok lazımdın sanki.
Erman ne oluyor sana ya? Erman! Uf, buhur buhur sıcaklık geliyor bana oradan. Elektrikli battaniye gibi çıkar şunu. Yandım ya. Buradan böyle böyle bana şey geliyor ya şundan. Oh.
Çıkaramam. Biraz üşütmüşüm, o yüzden böyleyim. Peluş bu peluş.
Kızım sen şimdi esahtan yani anana bu evi sattırmayacak mısın? Ben vallahi ben anlamadım. Benim bitti beynim durdu benim ya.
Benden mi konuşuyorsun Erman?
Evet.
Ha pardon, çok derin uykuda olduğum için anlayamamışım. Ermancığım, ne söylediysen ne sorduysan yarın sabah bir daha sormanı rica edeceğim senden. Çünkü şu an uykuda olduğum için cevap veremiyorum. Ama şunu söyleyebilirim ki yarın sabah sana diyeceğim ki cevap olarak. Evet, esnaftan sattırmıyorum Erman.
Ya kızım Allah'ını seversen bak yalvarıyorum inat etme ya. İnat etme ya. Ya beni daha fazla sinirlendirme ne olur. Bak bir yerime bir şey olacak benim. Zaten inme ine ine beynim durdu ya.
Ya sen benden ne istiyorsun Erman? Ben beyimden bir bıyıklarını böyle inceltmesini, daraltmasını, o da birer ikişer milim ha, daraltmasını bile kabul ettiremiyorum ben beyime. Sen benden ne istiyorsun farkında mısın? Kılımı bile kıpırdatmam.
Ya kızım benim bıyığım incelse ne olur ya. Her şeyi yaptım, döndüm dolaştım, bir kıla mı bağladın meseleyi Allah'ını seversen ya.
Bir kıla bağladım meseleyi Erman. Ben yeni eve taşındığımda yanımda yepyeni bir Erman olsun istiyorum.
Ne demek istiyorsun sen ya? Yani sen şu anda benim sıfatımı beğenmiyorsun. Onu mu demeye getirtiyorsun yani?
Erman, benim söylemediğim lafları niye benim ağzıma koymaya çalışıyorsun sen? Ben öyle mi dedim? Sen benim ne demek istediğimi gayet iyi anladın. Ben sana diyorum ki en azından bıyıklarının şeklini değiştir ve bana odunluğunu bırakabileceğini, barnaz saplantılarından kurtulabileceğini ispatla. Bunu diyorum. Başka ne diyorum?
Ya tamam ne yapacaksan yap Allah'ın seversen inceltiyor mu, daraltıyor mu, kısaltıyor mu, uzatıyor mu? Bitsin bu eziyet ya. Ellerim mayasır oldu hadi ya.
Erman çok teşekkür ederim. Eğer bunu kabul etmesen evi sattırmayacaktım gerçekten, onu da söyleyeyim. Evet. Ay bir sürprizim var da. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Hazır mısın?
Niye?
Ay!
Kızım içinde jilet millet vardı, dikkat et.
Erman işte var tabisi. Gel bakayım.
Bir...
Bak söz ver bana. Aynaya bakınmak yok. Ben hafifçe şuralardan daraltmamı yapacağım. Ondan sonra bakacaksın, tamam mı?
Yalnız dikkat et öyle kaş alma gibi değil yani bu. Allah belanı versin ağzını burnunu dökerim senin ona göre. Ne yapıyorsun ya?
Erman tüpürmezsem kavga çıkar. Lütfen.
Yalnız bir milim oynayıp da en ufak bir hassasiyette bulunursam beni ibibiye çevirdiğin takdirde senin ağzını burnunu dökerim bu evde ona göre.
Erman, bu tatlı sözlerin için sana çok teşekkür koyuyorum. Ama sen böyle konuşursan dudakların kımırdanır. Ben de bıyıklarını doğru düzgün kesemem lütfen.
Kızım eline hiç ustura aldın mı? Ne yapıyorsun sen ya?
Ermancığım, elime daha önce ustura almadım. Evet haklısın ama inançla ve istekle, şevkinle her şeyin olabileceğini biliyorum. Lütfen bana müsamaha et.
Dur kıllandım bir dakika kıllandım. Dur dur. Hiç yapmadığım şeyleri yaptırtıyorsun bana. Hadi kes kes kes.
Erman kafanı titrettirsen ben...
Tamam duruyorum be duruyorum al.
Lütfen benden muvaffakiyet bekleyemezsin. Titretme.
Kızım elinde jilet var. Nasıl sakin olayım ya?
Jilet mi? Ustura bu ya.
İçinde ne var onun? Mum mu var?
Konuşma, uzat.
Kesin mi? Bitti mi?
Kesiyorum, kesiyorum. Kestim Erman.
Oy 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 şekil bakayım bakayım hadi.
Erman hayır.
Ya bir dakika bakacağım ya.
Ne bir dakika ya? Bana söz verdin. Ben keseceğim. Kesim bittikten sonra aynaya bakınacaksın.
Tamam bu niye sulu böyle? Silmedin mi sen bunun üstünü tükürdükten sonra?
Erman tüpürdükten sonra sildim.
Hı.
Ama demek ki fazla şey olmuş.
Yap.
Tüpürük salgılıyor demek ki benim ağzım.
Yap, yap sakin. Sakin.
Ay Erman, sen korkunca ben de korkuyorum.
Hareketlerini tik... Kızım dikkat et diyorum. Bir şey demedim ben sana. Hadi yap. Aa o sırada biri var diye kendimmiş kendim. Gözüm gözüm gözüm. Tamam gözümü gördüm ben. Hadi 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 yap yap yap. Hadi kes bitsin ya. Şöyle düzgün durayım dur.
Erman lütfen bak, benim de elim ayağım titriyor şu an.
Ya yeter sol taraftan oynadın ya. Tamam bak orayı bozacaksın. Geç sağ tarafa geç geç.
Ay sen söylemesen ben sanki devam edecektim Erman. Geçiyorum.
Dikkat et sağı iyi kullanıyor musun? Bu işte Allah belanı vermesin ya bu köpeğe bu evde ne işi var Allah'ını seversin ya. Kov şunu kov kov kov. Nerede girdi bu köpek ya? Üzerimde postane forması da yok. Nerede geldi bu ya? Lan lan git lan. Kaldır onu götür buradan. Git lan. Git lan.
Lady. Ay Leyda Hanım. Ay kızım nerelere gittin sen ya? Ay yok. Ay. Lady. Leyda Hanım. Lady.
Lady mi?
Leyda Hanım.
Leyda Hanım mı?
Ay neredesin kız sen Leyda?
Ah seni yaramaz. Buralara mı çıktın sen? Gel bakayım buraya. Ah, pardon abiciğim. Gel bakayım. Doğru odana. Doğru odana yürü. Terbiyesiz.
Anneciğim.
Canım.
Siz bu şahsiyetle nereden tanışıyorsunuz ki kendisiyle yüz göz hareketleriniz oluyor? Kendisiyle adıyla hitap edebiliyorsunuz, o sizi dinleyebiliyor.
Abiciğim, Lady benim köpeğim ya çocuğum. Geçen sene kocam bana hediye etmişti ya. Ay ben sana hiç bahsetmemiş miydim Lady'den?
Ay hayır, hiç bahsetmemiştiniz.
Ha neyse. Ben evi terk ederken Lady'nin velayeti konusunda kocamla aramda yani bir anlaşmazlık oldu. Neyse Allah'tan insafa geldi de prensesimi geri gönderdi kızım bana.
Anneciğim.
Hı.
Ee, gerçekten Lady ne kadar tatlı, ne kadar sempati, insanın bağrına basılası gelesi <laughs> bir köpek. Ee, yuvamıza o da hoş geldi.
Hoş bulduk.
Yalnız benim doğal yaşam süremin Lady'ninkinden uzun olabilmesi için bu elimdeki krizi ivedilikle çözmem gerekiyor.
Neymiş o elindeki kriz kızımcığım? Aa, usturadaki o kıllar ne kılı?
Kıl değil, bıyık.
Bıyık mı? Kimin bıyığı abiye?
Kız köpek gitti mi köpek? Ay!
Ay.
Allah! Ya kadın sen nerede çıktın ya?
Gitti gitti, çıkabilirsin.
Kardeşin, dayın, dayının sözlüsü. Yani ben hakikaten bıktım bu herif. Bir de rahmetli dedenin ruhu gelse de kadro tamamlansa.
Erman o nasıl laf öyle, tövbe de.
Tövbe.
Alay geçeceksen deme.
Ay sen, ay sen lafı filan bir tarafa bırak da ayol ne oldu sana böyle kuzucuğum? Nedir bu halin? Kim koydu seni bu hale onu söyle bana.
Ne, ne, ne varmış benim halimde ya?
Ay, ay senin bıyığına...
Ay bu, bu, o üstündeki pijamayı diyor annem. Ay o üstündeki pijama ya Erman. O annemin komiğine gitti demek ki, ondan gülmesi çıktı. Değil mi anneciğim?
Aa, hakikaten öyle ya, başka bir şey yok gülmeme bir neden olan da kostümü biraz garip.
Kostüm değil kadın, pijama bu, pijama.
Pijama anneciğim, pijama o pijama.
Kızım bunu çamaşır suyuna yatırmış, o yüzden rengi attı yani. Aslında maviydi, pembeye döndü. Çok istiyorsa sana da gulyabani kostümü diktirttireyim. Sen de takılırsın ondan.
Ay yok yok ben almayayım kalsın. Ay hiç güleceğim <laughs> yoktu vallahi gece vakti ayol neydi bu bayım?
Bu kadın benim yüzüme bakıp bakıp niye gülüyor ya?
Yo, yüzüne bakıp bakıp gülmüyor. Yüzüne bakıp bakıp mı gülüyor? Bak benim buram da gülüyor. Bu yüzüne bakıp gülmek mi demek Erman?
Aa,
Öyle bir şey yok.
oh, oh, ay.
Gülmüyor.
Berin Hanım komik bir şey mi var?
Yo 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 yo.
E tane.
Allah Allah. Kadına bak, elektrik süpürgesi yutmuş ya.
Ay dayanamayacağım abiye bakar.
Ya ne gülüyorsun? Soytarım var karşında gece gece ya. Bak ya, şeytan mı gıdıklıyor bunu? Ne yapıyor ben anlamadım ya. Hadi çekil çekil, müsaade et.
Erman nereye müsaade et?
Nereye müsaade et? Aynaya bakacağım. Müsaade et de geçeyim.
Neye bakacaksın aynaya Erman? Ne gerek var? Neye bakacaksın söyle bana, ben sana söyleyeyim.
Bakacağım. Ucundan mı aldın, yakından mı aldın, kenarından mı aldın, incettin mi? Onları kontrol edeceğim. Çekil.
Aa, uçlarından mı dedin? Ucundan desen daha doğru olur. Tek bir ucu kalmış çünkü.
Ay anneciğim sen hadi artık odana kaçınılabilirsin. Hoşça kal anneciğim. Anneciğim ah, yarın sabah ona kadar benden haber alamazsınız, polisi arayın. Arayın.
Bak ya, zevke bak kadındaki. Kocasızlık başına vurdu vallahi.
<laughs> Gerçekten öyle oldu Erman.
Çekil de müsaade et. Kızım bir çekil bak, vallahi ümüğünü sıkar öldürürüm seni. Bir dur bir dakika ya. Ha. Yani güzel. Ee, yani biraz şey yap, yapmak lazım. Şu kenarına hani şey getirtmişsin ya. E, sen Allah senin belanı vermesin. Yani sen şimdi burada ucunu nasıl aldığını merak konusu. Hoş! Hoş! Arkadaş akşama kadar hav. Başka bir numarası yok ya. Bir tek köpeğimiz eksikti, o da oldu sonunda. Allah'ım göstermediğim başka bir eziyet kaldı mı şu Rabbim kuluna kurban olduğum ya Rabbi ya. Özellikle abiyenin anasına ve itine görünmeden bir an önce çıkmam lazım bu evden. O elin kafası yanıyor insan havası. Abiye! Abiye! Ya kurban olayım şu köpeği alırsanız da ya, korkuyorum ya.
Erman ne oluyor?
Ne olacak kızım, ananın köpeği bana saldırıyor. Bak giriyor içeriye ya.
Aa, saldırıyor mu dedin? Lady mi saldırıyor? Aa. <laughs> Ay otur Lady'cim, otur, otur. Ayol bu kimseye saldırmaz, insan sevgisiyle dolu bir çocuktur bu. Bana bak kuzu, kim bilir ne yaptın da sen Lady'mi odunluğunla korkuttun. Ne yaptı bu kuzu sana? Odunluğuyla korkuttu mu seni Lady?
Ya ne korkutacağım ya, ben işe gitmek için kapıyı açtım. Bana saldırmak için apartta bekliyordu kapının önünde.
Ayol o saldırmak için beklemiyor seni. İçeri girmek için bekliyordu.
Çocukcağızım.
Çocukcağız mı?
Annem sabahları Lady'yi kapının önüne koyuyor. Lady gidiyor çişini kakasını yapıyor. Ondan sonra gel geliyor.
Çok akıllı bu dıktır bu Lady, biliyor musun?
Allah Allah, madem öyle kapının ziline basmayı da öğretseydiniz de onca saat kapıda kalmazdı. Ya gözünü seveyim, Allah'ını seveyim, şununla bu kadar ilişkiye girme kadın ya. Bak evdeki nüsubeti kesiyorsun ya. Gezdirmeyin şunu evde.
Ayol sen yoksa bu köpekten korkuyor musun kuzu?
Ben köpekten korkacağım. Ben korkmam köpekten, çekiniyorum.
Yok Erman, senin bilinçaltına gerçekten yerleşmiş bir köpek korkusu var.
Kızım ne alakası var ya, ben köpekten möpekten korkmam. Yani bir kendimde korkuyorum. Bu köpeklerin postane üniformalarına karşı bir antipatileri var. Ben anlamadım yani. Ne zaman nerede bu üniformaları görseler hemen saldırıyorlar yani. Onların artık bilinçaltılarına yer etmişim ben. Yani benim gibiler. Ben anlamıyorum yani. Bize olan bu garezleri nereden geliyor? Kötü de davranmıyorum. Yoksa yani şu köpekten ya minnacık şey değil mi yani? Onun kaçının ortasına yumruğu böyle tam şurasına denk getirip bir tane vurursam kendine gelemez ya. Şeklini unutur ya. Cinsini unutur. Öyle vururum yani. Ama işte hayvan sevgisi falan filan o tür şeyler var ya, o yüzden şey yapamıyorum yani. Elimde kalkmıyor açıkçası.
Sakin ol Lady'cim, sakin ol. Bu kuzu abi yabancı değil çocuğum. Bu evde bizimle birlikte yaşayacak. Biz şimdi aşağı kata gidelim, ben sana mamalar yedireyim. Aman benim akıllı kızım benim.
Ya şu köpeğe ikide bir kızım mızım deyip durma ya. Evde yaşayan kızlar var, onlara ayıp oluyor.
Niye öyle diyorsun Erman? Evde başka insanlar da var ama sana da insan muamelesi yapılıyor. O ayıp olmuyor ama.
Kız sen ne biçim konuşuyorsun kocanla ananın yanında? Ne biçim konuşuyorsun kız?
Niye ne biçim konuşuyorum ya? O benim annem, istediğim gibi konuşurum.
Ay bana bak abiye, biz bir şey unutmadık mı kızım?
Ne unutmadık mı anneciğim?
Ay bu kuzunun bıyığını unutmadık mı?
Bıyığına gülmeyi.
Aa! Aa!
Aferin. Yazık, bu ondan korkuyor.
Gitti. Şükürler olsun abiciğim. Ay benim güzel iki tane kızım var. Allah bana bağışlasın onları inşallah.
Bilgi sığırcığımıza bilgilerimizi emdirdik. Özgüvenimiz tavanda. Anneciğim, anneciğim.
Güzel, güzel, güzel.
Ben düşerken beni merak etmediniz değil mi anneciğim?
Yok canım, hayır.
Oldu. Buyurun, buyurun.
Ben acaba diyorum abi koltuğun üstüne koysam da.
Anneciğim koyalım, zaten burası çok sert.
Çok sert.
Bunları, bunları atınalım.
Şimdi
Hah, siz onu...
bunu oturuyorum üstüne, öyle mi?
Evet anneciğim, kendinizi koy veriyorsunuz.
Yavaşça koy veriyorum.
Sığırcık dolu.
Bu muydu abiye?
Anneciğim, boş vermek yok. Yetinmiyoruz. Mücadeleye devam ediyoruz. Pes etmiyoruz. Biz bu topun üzerinde durmayı başaracağız. Yapacağız bunu anneciğim.
Yapacağız abiye. Hırs ettim vallahi. Daha sağlıklı olmak için kızım karar verdim, en az yarım kilo vereceğim abiye.
Vereceksin anneciğim. Öbür verenlerden neyimiz eksik? Neyin eksik?
O zaman gel abiyem, senle birbirimize söz verelim. Ver elini.
Hangi konuda anneciğim?
Bundan sonra asla hamura el sürmüyoruz.
Hamura el sürmüyoruz. Topu alayım.
Ay gidiyorum. Top.
Topu alayım. Getir. Getir. Hayır, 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 hayır bu yerden, yerden, yerden.
Yerde, yerde.
Anne. Anneciğim beni gördünüz mü?
Gördüm. Aynen geliyorum.
İki kalori gitti.
Evet.
İki kalori gitti. Bravo. Benim anneciğime, benim anneciğime. Üç kalori senden gitti. Haydi gidelim.
Haydi abi, abiye devam et.
Anneciğim dört kalori için, dört kalori için.
Ah.
Anneciğim.
Güzel, güzel abiye. Güzel, güzel.
Tamam, tamam biraz dinlenelim. Biraz dinlenelim.
Oh.
Oram buram çok ağrıdı anneciğim.
Ah.
Oram buram çok ağrıdı her yerlerim.
Ağrısı kızım sonunda iyi olacak. Bak belki de iki yüz elli gram gitti mi ne, öyle bir şeyler hissediyorum galiba.
Hadi başlıyorum, hadi başlıyorum. Ay, çok sıcak oldu. Çok sıcak oldu. Koyalım. Evet. Filenin sultanları.
Tut.
Anneciğim.
Aman çocuğum.
Voleybol.
Olsun. Olsun, devam et.
Fol, fol. Abajur düşünce fol. Anneciğim.
Canım.
Şimdi sana servis koyuyorum.
Koy kızım.
Ay. Filenin dış, dışında, filenin dışında.
Al. Ay. Ay file, file. Al, ay, ay.
Fileyi devirdim. Anneciğim sıra bende. Fileyi devirdim. Pas.
Veriyorum. Al canım.
Pas atıyorum.
At.
Ay.
Ay olsun.
Ay.
Olsun abi.
Anneciğim.
Canım. Hah. Yola.
Smaç.
Yola.
Anneciğim dikkat edin kendinize. Şimdi filenin üzerinden smaç vuracağım.
Vur.
Renkli filenin sultanlarından abiye kuzu.
Olsun.
Saylanmaz, saylanmaz.
Olsun.
Vuramadım anne.
Vur.
Anneciğim kendinize çok dikkat edin.
Çeyizlik porselenleri. Anneciğim gitti. Anneciğim.
Ağlama abiyeciğim, ağlama kızım. Bir yere gitmiyor porselenler orada.
Gittiler, kırıldılar anneciğim.
Ay gitmezler. Bak getireyim de gör.
Anneciğim elleme onları, elleme, daha fazla kırılmasın.
Dur kızım dur. Bak.
Ah.
Bak gördün mü abiyeciğim? Bak aynen sağlam. Ayol ben bunu o kadar Japon yapıştırıcısıyla yapıştırmıştım. Aa, ağlama abiye. Sağlık olsun çocuğum. Ağlama. Olan Japon'a olsun yani. Minnak kızım benim. Ağlama, şimdi seninle smarç oynayacağız yine.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.